Bölüm on altı. Peygamber sünnetini ve edeplerini korumak. Bu sebeple peygamber size ne verirse ve ne getirirse onu alın ve sizi neden sakındırırsa ondan da elinizi çekin. elli dokuz Haşr yedi. Ve o peygamber kendi arzu ve hevesine göre de konuşmamaktadır. Onun size aktardığı sözler kendisine indirilen ilahi haberlerden başkası değildir. elli üç Necm üç dört. Ey peygamber, de ki: eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın. üç Ali İmran otuz bir. Gerçek şu ki Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ın peygamberinde sizler için güzel örnekler vardır. otuz üç Ahzab yirmi bir. Hayır, hayır. Rabbine andolsun ki onlar anlaşmazlığa düştükleri her konuda sen peygamberi hakem yapmadıkça ve sonra senin kararına kalplerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle tabi olmadıkça gerçekten inanmış olmazlar. dört Nisa altmış beş. Herhangi bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz onu Allah'a ve peygambere götürün. dört Nisa elli dokuz. Kim o peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş demektir. dört Nisa seksen. Ey peygamber! Şüphesiz ki sen insanları Allah'ın dosdoğru yoluna ulaştıracaksın. kırk iki Şura elli iki. O peygamberin buyruğuna karşı gelmek isteyenler başlarına bu dünyada bir belanın, bir güçlüğün ya da öte dünyada can yakıcı bir azabın gelmesinden korkup sakınsınlar. yirmi dört Nur altmış üç. Evlerinizde okunmakta olan Kur'an ayetlerini ve elçisinin sünnetini devamlı hatırlayın. Gündeminizden eksik etmeyin. otuz üç Ahzab otuz dört.
Hadis yüz elli yedi. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben size herhangi bir şeyi emredip yasaklamadığım sürece beni kendi halime bırakınız. Sizden önceki ümmetleri çok soru sormaları ve peygamberlerine karşı münakaşa etmeleri helak etmiştir. Size herhangi bir şeyi yasakladığım zaman ondan kesinlikle kaçınınız. Bir şeyi emrettiğimde de onu gücünüz yettiğince yerine getiriniz. Hadis yüz elli sekiz. Ebu Necih İrbaz İbn Sariye Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözleri yaşartan, kalpleri ürperten çok tesirli bir konuşma yaptı. Ey Allah'ın Resulü, bu nasihat sanki ayrılmak üzere olan birinin öğüdüne benziyor. Bizlere tavsiyede bulununuz dedik. Bunun üzerine Allah'tan korkmanızı, başınıza Habeşli simsiyah bir köle bile olsa onu dinleyip itaat etmenizi tavsiye ederim. Benden sonra içinizde hayatta kalanlar pek çok ihtilaflar göreceklerdir. O zaman sizin yapacağınız benim sünnetim ve doğru yolda olan Hülefâ-i Raşidîn'in sünnetine sarılmaktır. Bu sünnetlere sımsıkı sarılınız. Sonradan ortaya çıkarılmış bid'atlerden şiddetle sakınınız. Çünkü her bid'at bir sapıklıktır. Hadis yüz elli dokuz. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüz çevirenler dışında ümmetimin hepsi cennete girerler buyurdu. Bunun üzerine ey Allah'ın elçisi, cennete girmeyi kim istemez ki denildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bana itaat edenler cennete girer. Bana karşı gelenler de cenneti istememiş demektir buyurdu. Hadis yüz altmış. Ebu Müslim veya Ebu İyas Seleme İbni Amr İbni Ekva'nın Allah ondan razı olsun naklettiğine göre bir adam Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sol eliyle yemek yedi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz adama sağ elinle ye buyurdu. Adamın yapamıyorum demesi üzerine Peygamberimiz yapamaz ol diye beddua etti. Çünkü adamın Resulullah'ı dinlememesi kibrinden dolayıydı. Bu beddua üzerine elini ağzına götüremez oldu. Hadis yüz altmış bir. Ebu Abdullah Numan İbni Beşir'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ya saflarınızı düzeltirsiniz ya da Allahü Teala'nın yüzlerinizi ayrı ayrı taraflara çevireceğini muhakkak bilesiniz. Allah aranıza düşmanlık, buğz ve kalplerinize ihtilaf koyar ve birbirinizden yüz çevirirsiniz. Müslim'in bir rivayetinde ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem saflarımızı düzeltmede çok itina gösteriyordu ki biz de saflarımızı düzeltmeyi bilmeye önem gösterelim. Bir gün namaz kılmak için geldi. Kâmet yapmak üzereyken safta bir adamın göğsü dışarıda olduğunu görünce şöyle buyurdu: Ey Allah'ın kulları! Ya saflarınızı düzeltirsiniz ya da Allahü Teala'nın yüzlerinizi ayrı ayrı taraflara çevireceğini muhakkak bilesiniz. Allah aranıza düşmanlık, buğz ve kalplerinize ihtilaf koyar ve birbirinizden yüz çevirirsiniz. Hadis yüz altmış iki. Ebu Musa, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Medine'de bir ev geceliğin ev halkıyla birlikte yanmıştı. Durum Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme anlatılınca, ateş sizin düşmanınızdır. Uyuyacağınızda onu söndürünüz buyurdular. Hadis yüz altmış üç. Yine Ebu Musa el-Eş'ari'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah'ın benimle gönderdiği hidayet ve ilim yeryüzüne yağan bol yağmura benzer.
Yağmurun yağdığı yerin bir bölümü verimli bir topraktır. Yağmur suyunu emer, bol çayır ve ot bitirir. Bir kısmı da suyu emmeyen katı bir yer olup suyu biriktirir ve muhafaza eder de Allah o su ile insanları faydalandırır. İnsanlar ve hayvanlar o sudan içerler ve ondan ekip biçerler. Yine o yağmur öyle bir yere yağar ki orası düz ve kaypaktır. Ne su tutar ne de ot bitirir. İşte bu üç türlü toprak Allah'ın gönderdiği hak din hakkında anlayışlı olan ve Allah'ın benimle gönderdiği hidayet ve ilim kendisine fayda veren, onu hem öğrenen hem de öğreten kimseyle buna başını kaldırıp kulak asmayan ve Allah'ın benimle gönderdiği hidayeti kabul etmeyen kimsenin benzeridir. Hadis yüz altmış dört. Cabir'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Benim ve sizin durumunuz ateş yakıp da ateşine kelebekler ve çekirgeler düşmeye başlayınca onlara engel olmaya çalışan adamın durumuna benzer. Ben sizi ateşten korumak için eteklerinizden tutuyorum. Siz ise elimden kurtulup ateşe girmeye çalışıyorsunuz. Hadis yüz altmış beş. Cabir'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem parmakları yalamayı ve yemek kaplarını tertemiz yaparak silmeyi emretti ve sizler gerçekten bereketin yemeğin hangi parçasında olduğunu bilemezsiniz buyurdu. Müslim'in değişik bir rivayeti şöyledir. Sizden birinizin lokması yere düştüğünde hemen onu alsın ve üzerine yapışanları silip temizledikten sonra o gıdayı şeytana bırakmasın. Parmaklarını yalamadıkça elini mendile silmesin veya yıkamasın. Çünkü yemeğin bereketinin hangi parçasında olduğunu bilemez. Yine Müslim'den başka bir rivayet de şöyledir. Şüphesiz şeytan sizin her birinizin her işinde hazır olur. Hatta yemeği esnasında bile yanında bulunur. Sizin birinizin lokması yere düşerse onun üzerine yapışanları temizleyip yesin. Lokmasını şeytana bırakmasın. Hadis yüz altmış altı.
İbn Abbas, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vaaz etmek üzere doğrulup aramızda ayağa kalktı ve şöyle buyurdu: Ey insanlar! Sizler yalın ayak, çırılçıplak ve sünnetsiz olarak Allah'ın huzuruna toplanacaksınız. İlk defa yoktan var ettiğimiz gibi yeniden yaratacağız. Bu bizim vaadimizdir. Biz gerçekten bunu yapmaya muktediriz. yirmi bir Enbiya yüz dört. Dikkat edin! Kıyamet günü ilk giydirilecek olan İbrahim aleyhisselam'dır. Dikkat edin! Ümmetimden bir takım kimseler getirilip sol tarafa, cehennem tarafına doğru yöneltilirler. Ben, ey Rabbim, bunlar benim ashabımdır derim. Bunun üzerine sen bunların senden sonra ne bid'atler ortaya çıkarıp kötülükler yaptıklarını bilmezsin denir. Bunun üzerine ben salih kul İsa aleyhisselam'ın dediği gibi derim. Ben onlara söylememi emrettiğin şeyden başkasını söylemedim. Benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin dedim ve onların arasında yaşadığım sürece onların üzerinde kontrolcü idim. Beni aralarından tutup aldığında üzerlerinde denetleyici sadece sen kaldın. Sen zaten her şeye yeterince şahitsin. Eğer onları azaba çarptırırsan onlar senin kullarındır. Dilediğini yaparsın. Ve eğer onları bağışlarsan doğrusu sen çok güçlü ve üstün olansın ve yaptığın her şeyi yerli yerince yapansın. Bunun üzerine bana şöyle denilir: Gerçekten sen onlardan ayrıldığın andan itibaren onlar tabanları üzere geri dönerek İslam'dan çıkıp dinsizliğe yapıştılar. Hadis yüz altmış yedi. Ebu Said Abdullah İbni Mugaffel, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sapanla taş atmayı yasakladı ve sapan taşı avı öldürmez, düşmanı yaralamaz. Fakat göz çıkarır ve diş kırar. Müslim'in bir başka rivayeti şöyledir. İbn Mugaffel'in yakınlarından biri sapanla taş atmıştı. İbn Mugaffel o kimseyi sapanla taş atmaktan yasakladı ve kendisine şunları söyledi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sapanla taş atmayı yasakladı ve bununla av avlanılmaz buyurdu. Bu adam bu işi tekrarlayınca İbn Mugaffel şöyle söyledi: Ben sana Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasakladığını haber veriyorum. Sen ise aynı şeye devam ediyorsun. Eğer bunu yapmakta devam edersen seninle asla konuşmayacağım. Hadis yüz altmış sekiz. Abis İbni Rabia, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Ben Ömer İbni Hattab'ın Hacerül Esved'i öptüğünü gördüm. O esnada diyordu ki: Bilirim ki sen bir taşsın. Ne fayda verirsin ne de zarar. Eğer Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin seni öptüğünü görmeseydim ben de öpmezdim.